Sevgili arkadaşlarım, merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Ben bugün kendimi enerjik hissediyorum. Hatta pembenin enerjisi o kadar iyi geldi ki dedim ki umarım bu enerji video çekerken ben bu kadar çok hissederken size de geçer. Bugün güzel bir konuyu ele alacağız. Tüm danışanlarımın müzdarip olduğu, çevremde eşim, dostum, eşim demeyelim de dostum, arkadaşımın muzdarip olduğu bir önemli konu var. Neden hep aynı tipteki insanlar beni buluyor? Ben neden bu döngüden çıkamıyorum? Karşı tarafın yanlış olduğunu biliyorum ama bile bile yanlışa yürüyorum. Çünkü seviyorum. Karşı tarafın bana iyi gelmeyeceğini biliyorum ama bile bile belki iyi gelir, belki düzeltiriz, belki hallederiz diye ona yana yakıla gidiyoruz arkadaşlar. Biz en çok şu hayatta neye söz geçiremiyoruz biliyor musunuz? Duygularımıza. Duygularımız bizim en hassas noktamız. İnsanoğlu bu hayatta birçok şeyi kontrol etmeye çalışıyor. Etmeye de başarıyor aslında ama kendi duygularını kontrol etmeye çalışıyor olmak bir insan için en zor olan şeylerden biri. Şayet ben neden hep aynı tip insanları buluyorum? Bu döngü neden? Ne yapacağım? Kafam karman çorman. Aslında bunları bile bile yola çıkıyorum fakat yolun sonu bir bakmışım yine beni aynı noktaya getirmiş diyorsan sevgili dostum, bu video senin için. Güzel bir şekilde konuyu ele alacağız, detaylandıracağız. Eğer güzel, değerli vaktini ayırmak istersen bekliyorum videoyu seni. Hadi başlayalım. Sevgili dostlarım, hoş geldiniz. İnsan ne ararsa onu bulmaya çalışıyor ve onu buluyor. Ya Tuba Hanım, ben deli miyim? Niye gideyim kötü bir ilişki arayayım? Ben neden bana zarar verecek bir ilişki içerisinde bulunayım? Siz bunu mu ima ediyorsunuz diyebilirsiniz. Asla bunu ima etmiyorum. Fakat bir önceki deneyimlerimizde, ilişki deneyimlerimizde şayet başarısız olduğumuzu düşünüyorsak, bize iyi gelmeyen bir ilişkinin içinde olduğumuzu ve bizim değer görmediğimizi düşünüyorsak, o ilişki şayet olumsuz sonuçlandıysa kendi kendimize diyoruz ki ben bu sefer bu ilişkide ustalaştım. Ben bir insanın bana zarar vereceğini gözünden tanırım, artık anlarım. Ben burada çok ciddi bir deneyim elde ettim Tuba Hanım. O yüzden bu saatten sonra hiçbir ilişkimde yanlış bir şey yapmayacağımı düşünüyorum gibi bir algı oluşuyor sevgili dostlarım. Fakat biz neden her döngünün sonunda yanlış ilişkinin içerisinde olduğumuzu buluyoruz ve fark ediyoruz? Biraz bunu incelememiz, irdelememiz gerekiyor aslında. Şöyle düşünün.
Bir önceki biten ilişkimizde biraz önce de dediğim gibi ustalaştığımızı düşündüğümüz için kendi kendimize diyoruz ki bu sefer bu ilişkim böyle olmayacak. Fakat her seferinde bu sefer böyle olmayacak dediğimiz her şey ne yazık ki tam da bu sefer yine öyle olmaya devam ediyor ve biz kendimizi bu döngünün içinde yakalıyoruz. Şimdi ister istemez bilinçaltımız bir önceki ilişkide kendini başarısız olarak atfettiği ve belirlediği için bir sonraki ilişkilerde başarılı olmak istiyor. Tabii ki bu başarısızlık noktasının üzerinden ilerliyor. Yani yine aynı şekilde bana iyi gelmeyecek. Şöyle düşünün. Diyelim ki ben evlenmek istiyorum. Evlenmek istediğim bir hayat yaşamak istiyorum. Bir partner arıyorum. Evlenebilecek bir partner arıyorum. Fakat bir öncekinde evlenmek istemeyen bir partnerle karşılaştıysam kendi kendime diyorum ki o olmadı ama bu sefer olacak. Yine bilinçaltım gidiyor, beni istemeyen, daha doğrusu evlenmek istemeyen bir partner bulup bir öncekinde gerçekleştiremedin, başaramadın düşüncesiyle şimdi bunda başaracaksın diyor iç sesim gizli gizli. Ve yine aslında benim kriterlerime, benim beklentilerime uymayacak, aynı ortak noktada buluşamayacağımız bir bireyi bulup onu seçiyorum ve ben bu noktada oradaki başarısızlığımı bu ilişkimde tamir etmeye çalışıyorum. Tabii sonuç ne oluyor? Hüzün, yine aynı şeyler. En sonunda da bu ilişkide de aynı noktalarla karşılaştığımda diyorum ki neden hep ben bu döngünün içinde kendimi buluyorum? Neden bile bile ben bu ilişkileri yaşıyorum? Neden? Kendi kendimize bunu soruyoruz, sorguluyoruz, üzülüyoruz, yanlış yapmak istemiyoruz. E bir öncekinde de bunu yaşadım, neden şimdi bunu yine yaşıyorum diye isyan etmeye başlıyoruz. Ben de tam o noktada diyorum ki dur. Şimdi isyan etme, kızma vakti değil. Neden bu şekilde yaptığını anlama, kavrayabilme, gerçekten anlayabilelim, kavrayabilelim ki kendimizi bir noktada iyileştirebilelim. O yüzden kendine kızmak, ağlamak, işte yas karaları bağlamak, yas tutmak bunlar önemli ama bir yere kadar. Her acının bir sonu var. Her duygunun bir sonu var. Hiçbir duygu en yüksek noktada yaşanmıyor. Mutlu olduğumuzda da o mutluluk bir noktada sönmeye başlıyor, değil mi? Yani normalleşiyor. En dayanılmaz, bitmez, gitmez dediğin duygu da bir bakıyorsun, evet canı yine yanıyor ama bir noktada daha yaşanabilir, daha katlanabilir bir noktaya gelmişsin. Bu bir başarı. Yani bu hayattaki hiçbir duygu aynı şekilde kalmaz, kalıcı değil. Öncelikle birlikte bunu bir zihnimizde oturtalım. Şimdi bu neden kaynaklanıyor biliyor musun sevgili dostum? Şu çok önemli. Biz şayet bir önceki ilişkimizde yapamadıklarımızı şimdi artık ustalaştım, öğrendim, deneyimledim, artık yapabilirim, hiçbir problem yok şeklinde yaklaşırsak bir noktada yine aynı döngüye kapılma ihtimalimiz çok yüksek. Bu yüzden Biraz önce de ifade ettiğim gibi bunu anlayabilmek önemli. Beni bu noktaya ne getiriyor? Ben neden her seferinde bu noktada kendimi yakalıyorum ve mutsuz olduğumu fark ediyorum sorusu önemli. Şimdi bizim bu ta önceki noktaya gidersek nereye dayanıyor biliyor musunuz? Anne baba çocuk ilişkisine, yani çocukluk çağımıza. Şimdi ister istemez şey diyebilirsiniz. Hayda, yine mi çocukluğa geldik? Sevgili arkadaşlarım, çocukluk çağı o kadar kıymetli bir çağ ki o zaman oturuyor belli başlı taşlar ve o taşlar oturduğunda bir yerden sonra bunları törpülemek zorlaşabiliyor. Şayet bunun farkında olmazsak. Bizim amacımız ne? Neyin neyden kaynaklandığını ve niçin olduğunu anlayabiliyor olmak ki önlemimizi alabilelim. Önlemimizi alırsak da mutsuz da olmayız. Hiç ummadığımız bir yerden darbe de yemeyiz. O zaman bilinçli olacağımız için yanlış yapıyor olsak bile bilinçli bir yanlış olacaktır. O yüzden bu kadar çok üzmez, hayal kırıklığına uğratmaz. Bir yerden sonra çünkü seçimlerimizden biz sorumluyuz. Ben sorumluyum, bir başkası değil. Öncelikle şayet anne baba çocuk ilişkisinde o dönemki ilişki sağlıklı bir temele oturtulmadıysa, yani güven dolu, kendimizi ifade edebildiğimiz, anlattığımız, anlaşıldığımız, hissedebildiğimiz, sağlıklı bir bağ kurabildiğimiz bir süreç değilse, o dönemde de anne baba ile gerçekleşmeyen duyguları, yani doldurulamayan duyguları biz yetişkin olduğumuzdan karşımıza çıkan partnerlerimizde doldurmaya, tamamlamaya çalışıyoruz. Mesela şey gibi düşünün, klasik bir örnek vermek istiyorum. Alkolik bir e, babanın kızı olan biri yine aynı şekilde alkolik bir partneri tercih ediyorsa babayı aslında değiştiremedi, düzeltemedi. Bilinçaltında şöyle bir duygu var, başaramadı ama burada aynı figür, burada başaracağım, burada halledeceğim, burada yapacağım gibi bir duygu oluyor. Bizi bilinçaltımızdaki bastırdığımız duygu ve düşüncelerimiz yönlendiriyor. E şimdi ben bunları nasıl öğreneceğim diye olabilirsiniz. Arka tarafta bir sürü sorgulamalar başlamış olabilir. Sakin. Nasıl öğreneceğiz? Birlikte zaten bu süreci konuşuyoruz. Öncelikle hislerinize güvenin, duygunuza güvenin. Bazen mantığın almadığını kalp hissediyor. Biz şimdi altıncı hissimiz çok kuvvetli, çok iyi hissederim, ben altıncı hissime güveniyorum diyoruz ama sevgili dostlarım bu bilinç dışı. Aslında bilinç dışı bir insanı gördüğünde ona dair o belli başlı yakaladığı gerçek donelerin hepsini birleştiriyor ve bir sonuç oluşturuyor. Biz bunu halk dilinde altıncı hissim çok kuvvetli diyoruz. Halbuki hepimiz gözlemlerimize güvensek, hepimiz zaten gözlemlerimizin ne kadar kuvvetli, kıymetli ve buna güvenmemiz gerektiğini anlayabileceğiz. Ama öncelikle bunu fark etmek önemli. Bir kişiyi gördüğünüzde Evet ya, ben ona dair aslında ilk başta örnek veriyorum. Mesela bayan danışanlarım diyor ki, kadın danışanlarım, ya Tuba Hanım aslında çapkın bir erkeğe benziyordu ama sonra kendi kendime dedim ki ben onu düzeltirim, ben onu hallederim, ben onu derlerim, toparlarım, ben onu sevgimle iyileştiririm şeklinde ifade ediyorlar. Fakat biz bir insanı düzeltemeyiz. Düzeltmek kelimesi zaten hatalı bir kelime, yani hatalı bir cümle. Ben onu düzeltirim, ben hallederim, ben yaparım, ben ederim. Dur, sen bir insansın, senin insanüstü güçlerin yok. Bir yerden sonra ilişkinin başında sırf sen onu çekici gördün, beğendin, hoşuna gitti ya da belli başlı kriterler tam bana göre dedirttiği için şayet bu şekilde yaklaşırsan sonrasında büyük bir hayal kırıklığı yaşarsın. O yüzden karşıdan ilk aldığın sinyal, yani mesaj önemli. İlk anlamlandırdığın, ilk kurduğun cümle neyse, sakın bu cümleyi unutma, İlişkinin bitişi de ondan kaynaklı oluyor. Yani bir ilişkinin başlangıcı neyse bitişi de öyle oluyor. Bir insanın gelişi nasılsa gidişi de öyle oluyor. O yüzden sevgili dostlarım, hislerinize güvenin. Ya ama Tuba Hanım e, çok seviyorum. Evet, e, birazcık çapkın, azıcık gözü dışarıda, iletişimi de çok kuvvetli, kadınlarla da iyi iletişim kuruyor ama dayanamıyorum ya, ben onu çok seviyorum, ben onsuz yapabilecek bir hayat düşünemiyorum diyorsanız da hayır. Burada aslında sizi tetikleyen şey bir önceki ilişkinizdeki başarısızlık. Çünkü yine aynı tipteki insanı buldunuz ve burada başaramadım ama burada başaracağım cümlesi, düşüncesi o kadar yoğun ki ister istemez kendinizi bu girdaptan alamıyorsunuz. Almaya da çok cesaret edemiyorsunuz. O yüzden ne yapmalıyız noktasına gelecek olursak, bizim bir kere seçimlerimiz biraz önce de dediğim gibi bilinçaltımızda bastırdığımız duygu ve düşüncelerin dışa vurumu. Fakat biz bunu öncelikle fark edip gözlemlersek, analiz edersek, ben bunu hallederim, düzeltirim, severim, derlerim, toparlarım gibi cümlelerle ilişkiye dair tek taraflı bir karar veremeyiz. Önce analiz edeceğiz. Sonrasında ise bir insanı sevmek basit bir şey değil. Onunla vakit geçirmeniz gerekiyor, onu tanımanız gerekiyor. Çünkü sevgili arkadaşlarım, sevgi bir yere kadar. Bir yerden sonra seviyorum, seviyorum ama cümleleri geliyor. Yani sevgi bir yerde halk tabiriyle karın doyurmuyor. Biz sevildiğimizi hissettiğimiz yerde değer görmek istiyoruz. Anlamak, anlaşılmak istiyoruz. Gerçek sevgi budur. Fakat bir bakıyorum ilişkilere, şu an en çok da günümüzdeki ilişkilerin çoğu şu şekilde. Ee, herkes birbirine dair emek verdiğini söylüyor. Tabii ki kimse ben yanlış yapıyorum demez. Bu insanoğluna da ağır gelen bir şeydir. Fakat şunu çok net görüyorum. Bir taraf daha çok veriyor, bir taraf ise sürekli kaçıyor. Tamam bunu da verdin, tamam bunu da verdin. Bir yerden sonra ilişki değersizleşiyor. Yani ilişkide dengeler eşit olmalı. Alma verme dengesi diyoruz ya ilişkilerde de, çünkü sevgimi veriyorsam aynı şekilde sevgimi almalıyım. Karşı tarafa değer veriyorsam aynı şekilde değer almalıyım. Ben ona çok sevgi veriyorsam, o benim sevgimi karşılayabilecek bir sevgi vermiyorsa bu beni doyurmaz ki. Bu bana iyi gelmez. Bu bir yerden sonra alamadığım duygular beni hastalandırır.
Benim dengemi bozar, beni benden eder. Sizi sizden eden bir ilişki size iyi gelmeyen bir ilişkidir. Size zarar veren bir ilişkidir. Hastalıklı bir ilişkidir. O yüzden lütfen gözünüzü dört açın. Tabii ki şu an gerçekten konuşurken anlatmak kolay gibi. Kolay. Kolay kolay anlatıyorsun diyorsunuz. Evet, yaşarken insanoğluna çok ağır. Videonun başında da söylediğim gibi insanoğlu her şeye söz geçirebiliyor da şu kalbine, gönlüne, duygularına söz geçiremiyor. Bunu yönetmekte zorlanıyoruz hepimiz. Ben de buna dahil. Hepimiz. Ama bir yerde son raddede darbe almamak adına, yıkılmamak adına, böyle yapayalnız kimsesiz kalmış gibi hissetmemek adına sevgili dostlarım, bir şekilde yavaş yavaş da olsa bu bir yerden tutup bu ilişkiyi en çok da kendimizi iyileştirmemiz gerekiyor. O yüzden lütfen öncelikle biraz karşı tarafa zaman tanıyın. Karşı tarafı tanıdıktan sonra ilişkideki tavırlarına bakın, haline bakın, sizinle olan iletişim diline bakın. Bir noktada da Tuba Hanım, ben bunu tek başıma aslında çok denedim. Evet, önceki ilişkilerimde yapmayacağım dedim ama hep yapıyorum ve bu gerçekten sizin anlattığınız gibi bir döngü oldu. Ne kadar çok hislerime güvensem de bir noktada adım atmaya çalışsam da baktım ki yapamıyorum. O zaman şunu söylemek istiyorum. Bir uzmandan destek almalısın. Evet, ben nacizane burada bildiklerimi olabildiğince herkesin anlayabileceği ve herkesin yaşadığı sorunlara denk gelebilecek şekilde anlatmaya çalışıyorum. Fakat sevgili arkadaşlarım, şunu unutmayalım ki herkesin hayatı bambaşka ve aslında yaşadığımız o ana sorun, ana kaynak neyin nereden kaynaklandığını, yani sebebini bilmiyor olmak bir yerde durumu zorlaştırabilir. Mesela bazı danışanlarım şunu söylüyor. Tuba Hanım, bakıyorum, internette de araştırıyorum, videolar da izliyorum. Tamam ama çözümü bulamıyorum. Evet, çünkü çözüm aslında senin kendi hayatınla alakalı durumda. Bizler burada, birçok psikolog arkadaşım da aynı şekilde, ben de buna dahil, biz genele hitap etmeye çalışıyoruz. Fakat herkesin problemi bambaşka. Evet, belli noktalarda iyi gelebilir. İyi gelebiliyorsa ne mutlu. Bu çok güzel bir şey. Ama bazı konular vardır ki destek almadan halledilemeyecek bir nokta. Bir sürü meslektaşımız var. Meslektaşlarımızdan birinden destek alabilirsiniz. Bu durumu çözebilirsiniz. Kitaplar bir yere kadar. Mesela şey de diyor olabilirsiniz. Tuba Hanım, çok kitap okuyorum fakat bir yere kadar kendimi geliştiriyorum. Bir yerden sonra bildiklerimi yapamıyorum. Demek ki uygulama noktasında sıkıntı var. Demek ki gözden kaçırdığın bir nokta var ve o nokta minicik bir nokta ama seni hep ayağına takılıp seni düşürten bir nokta. O zaman destek alabilirsin. Çünkü bizlerin güçleri sınırlı. Yani kendiniz için söylüyorum. Bir yere kadar toparlarsınız. Sonra yapamamak da çok normal. Bir de şunu unutmayalım sevgili arkadaşlar. Bizlerin hayata bakış açısı şöyle oluyor. Bizim senaryomuz hep aynı oluyor. Ama oyuncu değişikliği yapıyoruz ilişkilerde. Senaryo hep aynı. Hep aynı fikirle başlıyorum, aynı düşünceyle başlıyorum, aynı bakış açısıyla başlıyorum. Ayşe geliyor, Fatma gidiyor. Ali geliyor, Mehmet gidiyor. Ama ben aynıyım.
Kişiler değişiyor. E o zaman ne olur? Yine kendimi aynı döngüde bulurum. Yani şunu unutmayın. Başrol değişmeli. Başrolün tavrı, yani senaryo değişmedikçe bir sürü oyuncu değişikliği olsun, sonuç hep aynı olacak. Öncelikle senaryonuzu, yani başrolünüz sizsiniz, hayatınızın başrolü, ana kahramanı sizsiniz. Önce senin bir değişmen gerekiyor. Sadece bu video ile değil, kendine dair birçok konuda değişiklik yapman gerekiyor ki kendine her alanda değiştiğini göreceksin. Bu sefer sen değişince seçimlerin değişecek, tercihlerin değişecek. Sen değişirsen dünyan değişir diye boşuna dememişler. O yüzden sizlerden ricam önce bir kendimize eğitmek, iki duygularınıza güveniyor olmak. Gerçekten duygularınıza güvenin, gözlemlerinize güvenin, fikirlerinize güvenin, düşüncelerinize güvenin. Ya kendinize güvenin. Sen bir şeyi, bir, bir biriyle alakalı bir fikre sahipsen, evet o, o fikrine güven ve ona dair gözlemde bulun. Bazen önyargılarımız devreye giriyor. Önyargılarımız da mı bize fayda sağlıyor diyebilirsiniz. Önyargılarımız mı, gözlemlerimiz mi bazen arada karışıyor olabilir. Bunun için de duygularınıza güvenin derken evet hem duygunuza güvenin, onu sımsıkı tutun. Bir noktada da karşı tarafı tanıma fırsatı hem kendinize hem karşı tarafa verdiğinizde analiz edin, süreci analiz edin. Eğer gözlemlerinizle e, o hissettiğiniz duygu kesişiyorsa, aynı noktada buluşuyorsa iş bitmiştir. Daha niye konuşuyoruz ki derim ben bu noktada. Sevgili arkadaşlarım, kendinizi geliştirmekten, değiştirmekten, törpülemekten asla vazgeçmeyin. Unutmayın, sen değişmezsen dünyan değişmez ama sen değişirsen dünyan değişir. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanetsin.